Türk Veteriner Hekimler Birliği Merkez Konseyimiz bugünle alakalı Türkiye'nin her yerinde farkındalık yaratmak için bir basın bülteni hazırladı. Ben de Trabzon Bölgesi Veteriner Hekimler Odası Başkanı olarak bölgemizde bu açıklamayı aynen basınla paylaşmak istedim. Bugün Dünya Su Hayvanları Günü. Yani insanlar bir karıştırma içerisinde acaba hayvan hakları mı, hayvanları koruma günü mü diye. Hayır, bugün 3 Nisan Dünya Su Hayvanları Günü. 2020 yılından itibaren kutlanan ve farkındalık yaratmak için başlanan bir gün. Su hayvanları, akuatik hayvanlar dediğimiz bölüm nedir bu su hayvanları? Denizde yaşayan, suda yaşayan, karadaki sularda yaşayan birçok canlı. En basitinden bizler için hep reklamlarda çıkar. Doymamış yağ asidi fazla, işte zengin protein içeren balıklar yiyoruz. İşte bu su hayvanı bizim balığımız. Trabzon'daysak ilk akla hamsi gelecek. Nedir bu? Suyun kirlenmemesi gerekiyor. Su kirlendikçe ne olacak? Protein kaynağımız olan, doymamış yağ asidi olan balıklar ve canlılarımızın hayatı tehlikeye girmesi demek. Aynı zamanda su hayvanları sadece gıda olarak değil, deney hayvanları olarak da kullanılıyor. Mesela zebra balığı var yaşayan ve birçok su hayvanları var. İnsan metabolizmasıyla birebir uyumlu olan hayvanlar. Bunlarla alakalı deneylerde müthiş bir şekilde bilime yardımcı olunan ve çalışılan hayvanlar olduğu için su hayvanları gününü kutlama gereği hasıl olmuş ve dünyada bu konuyla alakalı 3 Nisan'ı Dünya Su Hayvanları Günü, Akuatik Hayvanlar Günü olarak ilan etmiş. Biz de Trabzon Bölgesi Veteriner Hekimler Odası olarak buna ilgi çekmek istedik, bunu paylaşmak istedik. Çünkü dünya gelişiyor, dünya değişiyor. Sular kirlenince su canlıları ölmeye başlayacak. Su canlıları hastalanmaya başlayacak. Hastalanmaya başlayınca bu sefer tedavi şekillenecek. Tedavi olunca ilaç sektörü ortaya girecek. Kimyasallar ortaya çıkacak. Sağlıklı diye yediğimiz balığımız, canlımız bu sefer sağlığımızı tehdit etmeye başlayacak. Bunun en güzel çözümü suların kirlenmeden su hayvanlarının refahı ile alakalı insanoğlunun tedbirler alması gerekiyor. Bu anlamda buna dikkat çekmek istedik bugün için.